Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde yerleşim menüsünden sayfa biçimi özellikleri özellikler komutunu tanıtmış olacağım. Komutuma geliyorum. Mouse'umun orta tuşuna bir kere basıyorum. Gördüğünüz gibi sayfa özellikleri komutu açılmış oldu karşıma. Burada sayfanın ismini oluşturabiliyorum. Ölçeğini belirleyebiliyorum. Bir açıklama yaparak da işlem gerçekleşmiş oluyor. Sayfamda gölgelerini ayarlayabiliyorum. Yine kağıdın rengini gördüğünüz gibi burada istediğim şekilde ayarlayabiliyorum. Başlangıç olarak etikette yine A, sonraki etiket, düzlem etiketi olarak değerler oluşturabiliriz. Tamam dediğimde sayfa yapısını hesaplamış oldum. Sayfa biçim özelliklerine geliyorum. Yine aynı şekilde mouse'umun orta kısmına bastığım zaman burada gördüğünüz gibi sayfa biçimini ayarlayabiliyorum. Özel olarak kullan dediğim zaman ise buradan belirliyorum. Yine ayarlarda özelleyip sınırın belirlenmesini isteyebiliyorum. Gördüğünüz gibi kesme işaretlerini kullanabiliyorum veya bölüm olarak ayırmış da olabiliyorum. Yine başlık dediğimiz zaman ise gördüğünüz gibi burada hazır antetlerimiz var ve bu antetlere göre işlem yapmış oluyoruz. Hiçbir deyip de antet kullanmış olmuyoruz. Gördüğünüz gibi kod ismini de oluşturabiliyorum. Yine ekle dediğim zamansa liste varsa o listemi eklemiş olabiliyorum. Tamam dedim ve gördüğünüz gibi antetimi bana oluş, sayfamı bana oluşturmuş oldu. Gördüğünüz gibi antette de bir şey seçmediğim için işlemimi gerçekleştirmedim. Bu komutlarda anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.